Hepinize merhaba, sizlerle birlikte CSGO'da yepyeni bir seriye başlıyoruz. Overwatch demiştim ilk bölümde Cem'le rekabetçi oynadığımızda söylemiştim. Hatta birinden hesap istemiştim. Bu yüzden Vana Kafa yani Emre arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Overwatch nedir? Size ufak bir anlatayım. Overwatch CSGO'nun, yani daha doğrusu Valve'nin diyelim, bir hile kullananları hani böyle seçkin oyunculara sunuyor. Hile mi değil mi biz karar veriyoruz. Yani biz karar vereceğiz. Ben buradan delilleri indirdiğim şu an bir Overwatch'umuz hazır. Yani nasıl oluyor bu iş? Rütbeniz Altın Nova 4 ve üzeri olacak ve 150 binden fazla win'e ihtiyacınız var. Bu da oyunu bayağı bir oynamanız demek oluyor. Bu yüzden herkeste olmayan bir şey bu. Bu yüzden hani merak edenler için de çok güzel olacağını inanıyorum. Delilleri incele diyoruz. İlk Overwatch'umuzu yapıyoruz. Bakalım adam hack mi değil mi? Hack her zaman böyle hani hack'i zaten kimseye tavsiye etmem ve hack kullananları da banlatmayı her zaman çok sevmişimdir. Bakalım şu an terör takımı 8-0 önde. Bu birazcık yani 8-0 konuşamadım. Yani 8-0 olduğuna göre demek ki anlarız şimdi. Tamam. Zaten sizlerle birlikte yorumlayacağız. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Düşüncelerinizi. Tamam, orada olduğunu biliyordu. Ben birazcık daha konsantre olayım. Tamam. Tamam, bu round öyle normal bir roundtu. Bakalım. Zaten hep beraber yorumlayacağız. Yorumlarınızı da yazın. CSGO'yu daha iyi bilen kişiler istedikleri yorumları yapabilirler. Tecrübeli olmayan arkadaşlar da kendi çaplarında yorumlasınlar ama hani bilenler yorumlarsa 10 numara olur. Bakalım direkt başlıyor, hiç kimse yokmuş gibi. Gerçi 9-0 maç. Tamam, adamın aim'i çok iyi değil. Zaten Deagle zor bir silah. Bakalım bundan ne çıkacak, çok merak ediyorum. Yani şu ana kadar pek wall'u inceliyorum. Aim olmadığı belli. Saklamaya mı çalışıyor desek bilemiyorum. Şimdi kontrol ediyor. Bakıyor. Oradan geldiğini biliyor mu? Oo. Vurabilir yani. Aim sanmıyorum aim olacağını da. Açıp kapıyor da olabilir. Yani şu an her şeyi tabii kurcalıyorum. Ama Rail yani kendi öldürmedi. Başka biri öldürdü de. Yani orada olduğunu sanki bildi gibi de niye bu 10-0 zaten bu yani maç zaten çok şey bir hava almış. Hani adam direkt başlasa yer görüyordu diyemeyiz ki yani. Of. Tamam, bu da birazcık şüpheliydi. Bakalım biraz daha böyle bir kurcalayalım.
Tamam. Orada olduğunu biliyor musun sen bakayım? Orada olduğunu biliyorsun yani. Nasıl biliyorsun? Ben bir şey kaçırdım mı? Çok dikkatli biri değilimdir zaten. Önceden onun oraya geçtiğini gördün mü? Görmediyse wall yani, öyle hafif bunny de olayı var. Yani ben de tam bilmiyorum. Tecrübeli kişiler yorumlarda yazsınlar. Yani bunny yaptı yaptı. Gitti headshot'ı gömdü. Eğimlik durumu yok. Ama bir wall taklası seziyorum ama ya kundumu da olabilir. O yüzden birazcık şüpheli. Şimdi bir dakika bakayım. Adam bir değişik yani. Bak şimdi gene oraya baktı boş boş. Boşuna bakıyor bence. Biraz şov yapıyor. Orada olduğunu biliyor. Ya görüyorsun da sanki şovluğuna öyle bakıyorsun ha. Ya bilmiyorum ya. Sanki zaten takımda 4 kişi var. Ben dolaşayım. Hilemi belli etmeyeyim tarzımı. Bak bak öyle rastgele sıkıyor falan. Bilmiyorum, çok şüpheli ya. Şimdi <laughs> bak çok şey oldum ha. Çünkü oradan o şeye girdi ya, tünele. Bak sanki onu orada görüyor. Bak bak. Oo. Eğim kaydı mı bilmiyorum. Eğimi falan açıp onu hiç bilmiyorum. Ya eğim konusunda, anlama konusunda pek bir bilgim yok. Çünkü hani iyi oynayan adamlar cidden böyle eğmek gibi vuruyorlar ama o kadar uzaktan bir anda kaydı. Eğimi çok karar veremeyeceğim. Eğim mevzusu olduğunda sizin yorumlarınız beni çok destekleyecek. Eğimi çok şey yapamam ama wall'u anlayabilirim. Bu adamda ufak wall var gibi. Çünkü şeyden anladım ya. Orada onu gördü, öyle dolaştı yani. Şov hani belli etmemeye çalıştı ama zaten şuradaki pozisyonda da anlamıştık. Biraz yani bak şey yapıyor. Ya bilmiyorum yani. Öyle rastgele bakıp sıkıyor falan. Ya günahını da almayalım yani şimdi sonuçta ama ben kararsızım yani. Onu orada sanki gördü. Ama yani umunda değil. Zaten 12-0. Takımda kaç kişi hayatta gibi bir izlenimi var. Öyle zıplıyor, takılıyor. Bakalım daha net bir şey görecek miyiz? Çok çok cidden. Haydi bakalım bu el ne yapacak? Bir buradan çıkıp vurduğu çok şüpheliydi. Deagle şüpheliydi. Bakayım be.
Ama eğimi iyi değil ya. Eğimek sanmıyorum ya. O bir kez vurdu da herkes bir kez öyle şeyini olabilir. Bu da olabilir. Onun oradan geldiğini görüp de görmüyor gibi mi yapıyor? Sanki bir hazırlıklı ama. Ya direkt herkesin gittiği yere gidiyor. Full deagle oynuyor. Yani bilmiyorum, çok şüpheli ya. Overwatch vaka incelemesi. The Suspect. Belki de pro adam ama şimdi bak şeyden de aklım takıldı. Silahını kullanmıyor ya. Aldığı silah orada olduğunu görüyorsun. Baba görüyorsun ya, görüyorsun ya. Wall var mı ya? Var gibi. Var gibi gibi. Şu an o ikisini görüyor bence. Takılıyor. Yani çok şeyle. Ama bence görüyor. Yani pitteler diye bilgi de almış olabilir. Hani mikrofon basıp konuşmuş. Ben buna çok bir şey diyemem ama bundan önceki taklalar. Baba sen o adamın nereye gittiğini görüyor gibisin ya. Oo. 15-0'lık bir maç gerçi. Yani çok böyle bir karşı takım hırsından da raporlamış olabilir. Hani lan nasıl 15-0 eşşoğlu eşekler deyip böyle raporlamışlar. En şüpheliyi raporlamışlardı. Çünkü adam muhtemelen birinci, aynen. 32-0 ölüm. Ya bizi nereden başlattı izletmeye? Ondan önce de hiç ölmemiş adam. Ya karşı takım da kazmaymış da. Bilmiyorum, bu çok şüpheli. Of. Oo, 3 headshot. Son elde mi açtım lan eğimi? Ulan seni kundumcu. Oo, 4 headshot. What the fuck? Evet. Bilmiyorum. Yani çok riskli. Burada böyle karar veriyoruz. Yani bir dakika şimdi cesur karar vermek lazım. Sonuçta şey değil. Oyun bozanlık yok. Yetersiz değil. Diğer dış destekler konusunda zerre bilgim yok. Bu ilk bölüm. Wall ve aim hariç olan hackleri nasıl anlarız, nasıl sezeriz? Bu konuda da bana yardımcı olabilirsiniz yorumlarda. Buna da yetersiz değil diyeceğim.
Görüş desteği ya var bence. Nişan desteği de şu son eldeki 4 headshot arada bir de böyle bir çok dandik. Ben bunu şey yapamayacağım. Tamam, cesur olmak lazım da. Karar veremeyeceğim. Oyun hakkında bilgisi olan tecrübeli arkadaşlar yorumlarda yazarsa izlediniz. Ya bence ikisi de var ama bilmiyorum yani. Ama en net wall var bence. Yorumlarda yazın arkadaşlar hangisi? Nişan desteği, görüş, dış destekler, oyun bozanlık kesin yok da yani hangisi var? Aim, wall yoksa sadece wall mu? Sadece aim mi? Benim fikrim sadece wall diyebilir. Ya bilmiyorum, 4 headshot atılabilir ama biraz çok şüpheli attı. Ya bilmiyorum. Ben bu kararı ertele diyeceğim, bildirmeyeceğim. Siz yorumlarda yazın, ona göre bu kararı, Overwatch kararını sunarız. Ben kararı ertele dedim. Arkadaşlar ufak bir elektrik kesintisi olduğu için videonun <laughs> sonunu getiremedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla Overwatch istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniyorsanız ben devamını getiririm. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.